Alo.
Alo, iyi günler.
Ha, iyi günler efendim. Bir araya girdik. Şimdi devam edebiliriz.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Buyurun.
Hocam ben biraz önce bir soru cevap vermiştim ama tekrar söyleyeyim.
Evet.
Hocam ben 30 yıllık evliyim.
Hı hı.
Evde huzur yok. Hani idare idare iki tane oğlum var. <clears throat> Eve gidiyorum, eşimin suratı asık oluyor. Hani bende de var, bende yok değil. Hatta kendi hatalarım da çok. Bu bana hani yatağı yorganı ayırdık, affedersin. Bana dedi ki ben seni sevmiyorum dedi. Kalpten de mi sevmiyorsun dedim. Sevmiyorum dedi. Artı o zaman dedim sevmiyorsan bundan sonra sen benim bacım gibisin dedim. Yatak yorgan ayrı zaten senelerdir ayrı yatıyoruz hocam.
Evet ama aynı evde yaşıyorsunuz.
Diyor, bizim bunda imam nikahımız var mı yok mu onu soracağım.
Çocuklarınız evde.
Ya resmi,
Ama resmi nikahımız var şu anda.
sen şimdi boşanmak mı istiyorsun?
Ya boşanmak istemiyorum ama nikahımız var mı yok mu onu öğreneceğim. Yani ayrıyız şu anda. Evdeyiz, aynı evin içindeyiz ama yatak yorgan ayrı.
Yatak yorgan fazla demek ki evde.
Bunun günahı falan var mı?
Yatak yorganı fazla. Şimdi bir insan eşiyle de ayrı odalarda yatabilir. Uzun yıllar bir araya gelmeyebilir. Bunlar nikahı düşürmez. Ama sen bana bacım gibisin derken seni boşadım anlamında mı söyledin?
Ya boşadım anlamında gibi değil de hocam şöyle hani ilişkimiz olmadığı için, ayrı yattığımız için, huzur olmadığı için dedim ki ya bundan sonra dedim benim bacım gibisin. Sen bir odada ben bir odada bundan sonra böyleyiz dedim. İster ayrıl ister ayrılma dedim. Böylece kaldı hocam.
Şimdi bunlar kinayeli lafızlardır. Önce şöyle bir boşama konusunu kısaca söyleyeyim. Boşamak Talak suresinde sure var yani. İki defa bir insan mesela evlenirken ne yapıyoruz?
Evet. Evet.
Kanunla, hukukla değil mi? Nikah kıydırıyoruz, evlendik.
Evet. Evet.
Boşanırken de şahitlerin huzurunda biz ayrıldık, artık geçinemiyoruz, karar verdik diye bir sefer boşanmış olan bile gitti ayrıldı.
Evet hocam.
Evini köyünü ayırdı. O insanla bile tekrar bir araya gelmek mümkün.
Evet hocam.
Ancak bazı lafızlar var, kinayeli lafızlar gibi. Bunlar cahiliye döneminin adetlerinden.
Evet.
Sen bana anam gibisin, sen bana bacım gibisin. Bunlar haram. Bunu söylemek haram. Bunu söyledin, tövbe ettin.
Evet.
İki taraf da boşanmak istemiyor. Bunu da bilmiyorsunuz. Dolayısıyla siz geçim imkanı mümkünse bundan sonra bir araya gelmek istiyorsanız o lafızı da net olarak boşama için kullanmadıysan, yani artık birbirimize haramız, sen yoluna git, ben yoluma gideyim, bir arada artık evli kalamayız niyetiyle söylediysen boşama olur.
Evet. Evet.
Ama bu niyetle de söylememişsin, net olarak bilmiyorsun. Bundan dolayı resmi nikahınız da duruyor. Siz yorganları birleştirin.
Evet.
Bundan sonra bak iki tane çocuğun var.
Doğrudur hocam. Bizim
İki tane çocuğun var. Oğlun var.
evet hocam öyle. Evet.
30 sene sabretmişsiniz. Bundan sonra da sabredin. Ne olacak birbirinize? Şiddet yoksa arada. Arada şiddet var mı?
Hocam şiddetimiz yok. Böyle birbirimize vurma, kırma öyle bir şey yok. Ama lafla kalbimizi kırıyoruz birbirimizin.
Sen beni seviyor mu, sevmiyor mu? Ya 30 sene sonra niye soruyorsun seviyor mu, sevmiyor mu? Zaten sevmiş, almış.
Ya
Sen
hocam 30 senedir sevmemiş beni. İdare ettim hani sürekli sesimi çıkarmadım, alttan aldım.
yeni 30 senedir 30 senedir sevmemiş.
Biz birbirimize bağırdığımızda
Sen onu sevdir, kendini sevdir.
yine
Sen kendini sev.
ben onu sevdim hocam.
Sen kendini sevdir. Değil mi insan?
Ben elimden geldiği kadar sevdirmeye çabaladım.
Tamam.
Hani akşama kadar çalıştım.
Nerede? Bir dakika, bir dakika.
Bir kimseye de muhtaç ettirmedim hocam.
Bir dakika, yanında mı eşin, yanında mı?
Yok hocam ben iş yerindeyim, o evde. Şu anda televizyonda dinliyor.
Ha, televizyonda dinliyor, açtın.
Ha hocam.
Evet.
Şimdi ikiniz de birbirinizi sevin bundan sonra. Sevmiyorsanız bile saygı gösterin. Evlilikte illa sevgi %100 gerekmez. Saygıyla da evlilik yürür. Birbirinizi iş arkadaşı, ortak gibi düşünün. Ama yuvada ortak olmuşsunuz. Yuvada ortak olmuşsunuz. O ortaklık, çünkü birbirinizin malı değilsiniz. Biz maalesef öyle zannediyoruz. O benim malım, istediğimi yaparım. Bu benim malım, istediğimi yaparım. Öyle değil. Bir Allah'ın emanetiyiz birbirimize. Saygıyla götürün bu işi derim sevgili kardeşim. Allah'a yardımcın olsun.
Amin hocam. Hocam bir sorum daha var da.
Yorganları ayırma. Heh, söyle.
Şimdi biz hani bu kelimeyi söyledikten sonra aynı evde yaşıyoruz. Bunun günahı var mı yok mu?
Bak, o kelime eğer boşanma için söyledin, haram olsun.
Yok boşanma için değil. Hani böyle ağzımdan çıktı hırsımla.
O zaman bak yok. Ondan dolayı günah şey yok. Tövbe et, özür dile, helallik al. Ama bundan sonra da o kelimeyi kullanma.
Evet.
Cahiliye adeti, haram lafızlardan o. Boşanmayı da eğer boşanacaksanız, ki boşanmayın öyle tavsiye etmem.
Tamam.
Onu da Talak suresini okumanız lazım. Talak suresinde boşanma suresi o. Talak suresi var ki.
Tamam hocam.
Allah yardımcın olsun.
Tamam.
Peki efendim. Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ ol hocam. Teşekkürler. Allah razı olsun hocam.
Sağ ol. Sağ olun.
Sağ olun, hayırlı günler. Şimdi hocam bir izleyicimiz, yine bir telefonla bağlayan bir izleyicimiz demişti ki muhabbet kuşu beslemek fakirliğe yol açar mı, günah mıdır demiş hocam.
Ondan önce bir soru daha vardı. Onun hak onun. Önce soranların hakkı var.
Tabii buyurun hocam, buyurun.
Takıntısı var. Suyu fazla harcıyor. Şimdi aslında bu dünyada herkesin bir takıntısı var. Mesela kiminin para takıntısı var. Sabaha kadar para sayıyor. <laughs> Kiminin şehvet takıntısı var. Sabaha kadar cinsellik düşünüyor. Kimisinin makam takıntısı var. Sabaha kadar bir yere muhtar olmak için uğraşıyor.
Kiminin efendim gezme takıntısı var.
Benim gibi değil mi hocam?
Nursel Hanım gibi seyahatten geliyor, nereye gideceğim diye düşünüyor.
<laughs>
Aslında herkesin bir takıntısı var. Hatta şöyle de diyorlar. Kahve takıntısı bile, mesela kahve içmeden duramıyorsun. Alışkanlık yapmışsın. Bu bile günah oluyor. Bu bir takıntı hastalığı oluyor. Onun için hiçbir yere takıntı olacak şekilde takılmayacağız. Ama sevebiliriz. Tercihlerimiz olabilir. Kahveyi çaydan daha çok tercih edebiliriz. Daha çok içebiliriz. Buna bir helal olan bir şeye Cenab-ı Hak günah yazmaz. Su takıntısı vesvesedendir. Vesvese ise şeytandandır. Şeytana papuç bırakmamak için Resulullah Efendimiz ne kadar abdestte, gusülde su kullanmış? Abdestte 1 litre, gusülde de 3 litre veya 5 litre. Bu yetiyor gusül abdesti için. Daha fazlası daha fazla temizlik için olur ama sürekli olmadı diyerek takılırsak günaha girmiş oluruz. İhlas suresini okusun bu kardeşimiz. Ve imma yenzeganneke mineşşeytanin nezgun festaiz billah. Bir de Euzu Besmele çokça çeksin.
Yani hocam vesveseye girdiğimizde İhlas Suresi mi okuyalım?
İhlas suresini günde 100 defa okumanın faydası var diyorlar.
Tamam. Biz de öğrenmiş olduk bu arada. Evet.
Şimdi evde kuş beslemek fakirlik alameti mi? Hayır. Kuş besleyen çok zenginler var. Yani fakir olmaz. Bu yanlış bir şey. Kafeste beslenmeye alışmış kuşları evde beslemek günah değil. Kafeste ya da <clears throat> bir akvaryumda beslenmeye alışmış balıkları akvaryumda beslemek günah değil. Bunlar güzel şeyler. Yani çocuklara faydası var. Evde alışmış bir kediyi evde beslemek günah değil. Ev kedisini sokağa bıraksanız yaşamayacaksa. Bunlar fakirlik getirmez. Evde köpek beslemek fakirlik getirir. Onu yanlış söylemişler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.